Teşekkürler. Evet, oturma.
doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesinde yer alan ihtisas komisyonları seçimi partilere göre olduğundan üyesi olduğum İmar ve Bayındırlık ile uyuşturucu ve ma- madde bağımlılığı ile mücadele komisyonlarındaki üyeliklerimden istifa ediyorum. Bundan sonra meclis üyeliğime bağımsız olarak devam edeceğim gereğini arz ederim. Bülent Uygur.
Evet. Evet, çok değerli meclis, çok değerli meclis üyelerimiz. Geçtiğimiz günlerde tarihte iz bırakan önemli günlerin yıl dönümlerini yaşadık. otuz yıl önce insanlık dışı bir saldırı yaşandı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Azerbaycan'a karşı toprak iddiasında bulunan Ermeniler bin dokuz yüz doksan birin son günlerinde yedi bin Azerbaycanlı'nın yaşadığı Hocalı'yı ablukaya aldı. O günlerde Hocalı yaklaşık on bir bin beş yüz Azerbaycanlı'nın yaşadığı bir kasabaydı. Ermeniler bölgenin tek havaalanına sahip ve stratejik önem taşıyan Hocalı'yı işgal etmek için bin dokuz yüz doksan ikinin Şubat, yirmi, yirmi beş Şubat gecesi üç koldan saldırıya geçti. Hocalı katliamında savunması durumundaki yüz altısı kadın, yetmişi yaşlı, altmış üç çocuk, altı yüz on üç Azerbaycan vatandaşı acımasızca katledildi. Ermeni güçleri bin iki yüz yetmiş beş kişiyi esir aldı. Bunların yüz ellisinden bugüne kadar hala haber alınamadı. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak geçen Hocalı katliamın acısını ilk günkü gibi yaşıyoruz. Katliamda yitirdiğimiz Azerbaycanlı kardeşlerimizi bir kez daha saygı ve rahmetle anıyoruz. Ayrıca eski Yugoslavya'nın dağılmaya başlamasıyla yirmi dokuz Şubat bir Mart bin dokuz yüz doksan ikide yapılan referandum ardından bağımsızlığını ilan eden dost ve kardeş ülke Bosna Hersek'in de bağımsızlık gününü kutluyorum.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü canı gönülden kutluyoruz. Kadınlarımız günü canı gönülden kutluyoruz. Kadının sosyal ve ekonomik alana katılımı konuşmamız gerekirken bugün hala kadına, kadın kimliğine bakış açısını tartışmak durumda kalıyoruz. Kadın çocuğu, çocuğumuz, annemiz, kardeşimiz, iş arkadaşımız, hayat arkadaşımız olarak sadece bu sıfatların dışında bir birey olarak toplumda vardır. Kadının bedeni ve kişilik hakları, kadını kadın yapan tüm özellikleriyle haklarıdır. Kadın cinsiyeti üzerinde mesaj vermek, kadına şiddetin toplumda en aygın, aygın şeklidir. Bu yaklaşım ve düşünce tarzı kesinlikle kabul edilebilir değildir. Kadının ikinci ve bedeni meta statüsünden gören, ironi sınırlarından olmayan bu şiddet hem kadın hem toplum için yıkıcıdır.
Kadın zihin ve beden varlığıyla hiç kimsenin kitle iletişim aracı değildir. Kadının ve haklarını korumak, bunu iddia etmenin ötesinde hepimizin dilinin ucundadır. Bu noktadan her bireye düşen sorumluluk almakla birlikte hele ki bu bireyler toplumun gözü önünde olan insanlarsa bulundukları her ortamda özenli ve dikkatli olmalarını birer mecburiyettir. Bu yaklaşımları ve düşünce tarzını Cumhur İttifakı olarak kabul etmediğimizi ve kınadığımızı belirtiriz.
Dışarıda çünkü Bülent abi hepimizin arkadaşı. Eğer dostluklar ve arkadaşlıklar zor günde beraber olamayacaksak bir anlamı yok. Yani siyaset bizim dostluklarımızın ve arkadaşlıklarımızın önüne geçmemesi lazım. Şimdi eğer bu noktaya gelirsek, Türkiye'de tartışacağımız o kadar çok konu var ki, yani aynı du- duyarlılığı o zaman ben Ensar Vakfı'ndaki bir defadan bir şey olmaz denilen çocuklar için de aynı duyarlılığı göstermesini beklerdim. Bülent abi hepimizin arkadaşıdır. Yaptığı doğru mudur? Evet, kendisi de kabul etmiş ve gururla istifasını da vermiştir. Demiştir ki komisyonlardan ve partisinden istifa etmiştir. Şimdi burada bu meclisin konusu bu arkadaşımızı burada infaz etmek değildir. Şunu unutmayalım. Bülent abimiz iyi bir eş, iyi bir kız çocuğu babasıdır.
Sayın Başkan, Yüce Divan, şahsıma yöneltilen şeye bir cevap verme gereği duyuyorum.
Buyurun Sayın Meclis Üyem.
Yanlış yapmak ile yanlış anlaşılmak arasında fark vardır. Yanlış anlaşıldığında yanlış anlaşılmandan kaynaklanan üzgün olduğunu beyan eden bir açıklama yaparsın. Ben de böyle bir açıklama yapıp gördüğüm lüzum üzerine kayıtlı bulunduğum siyasi partiden istifa edip siyasi hayatıma bağımsız devam ediyorum. Ama anlamayan arkadaşlara tekrardan anlatma gereği duyuyorum. Sosyal medyada yağ fiyatlarına dikkat çekmek amacıyla bir paylaşım yaptım. Ba- çoğunuz benim sayfamda kayıtlısınız ve hepiniz biliyorsunuz ki ben paylaşımlarımın çoğunu bir ironi eşliğinde yaparım. Yapmış olduğum ironi bir kesim ve bazı kişiler tarafından anlanmak ve görmek istendiği yerden görüldü. Kimse yörük sırtından kurban kesmesin. Kimsenin gönlüne göre konuşmak, davranmak gibi bir mecburiyetim yok. Yaşananları trajedi sayıp ağlamak ya da komedi diye görüp gülmek kişinin şahsi tercihidir.
Kılıcı doğru sallamayı bilmeyenin keseceği ilk şey kendi elidir. Kimse kimseyi test etmeye kalkmasın. Bizim imanımız aklımızdan önde gelir. Ayrıca kadına şiddet ve sürdürülebilir eşitlik panellerine katılan tek erkek meclisi üyesinin de ben olduğumu incelenen kayıtlarda görebilirsiniz. Yok hala yanlış yaptın kanaatindeyseniz, yanlış yaptığım, bir kereden bir şey olmaz dendiğinde yanlış yapmış olursunuz. Açık kadın perdesiz eve benzer dendiğinde yapmış olursunuz. Eski Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Bülent Arınç, kahkaha atan kadın iffetsizdir dediğinde yanlış yapmış olursunuz. Eski AK Parti Milletvekili Uğur Işılak, kadının fıtratında erkeğe köle olmak var dendiğinde yanlış yapmış olursunuz. Eski Ankara Belediye Başkanı Melih Gökçek, anası tecavüze uğruyorsa neden çocuk ölsün, günahı ne, anası ölsün öyleyse dendiğinde yanlış yapmış olursunuz. Ayhan Safter Üstün, AK Parti Milletvekili, İnsan Hakları Komisyonu Başkanı, tecavüzcü kürtaj yaptıran tecavüz kurbanından daha masum dediğinde yanlış yapmış olursunuz. Cumhur İttifakı'nın ortağı, bulunduğunuz ilçenin ilçe başkanı üvey kızına tacizde bulunduğunda hiçbir açıklama yapmadığınız zaman bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın zihniyetinde olduğunuzda yanlış yapmış olursunuz. Ve siz bunlara hiç ses çıkarmıyorsanız yanlış yapmış olursunuz. Tekrar ediyorum, yanlış yapmak ile yanlış anlaşılmak arasında fark vardır. Kimse beni öfkeyle laf söylemeye ve kontrolsüz adım atmaya zorlamasın. Bunca tecrübeyi gözümden sapanla vurulmak için yaşamadım. Teşekkür ederim.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.